Beyin YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte 22 Mart 2025 Cumartesi gününün altın fiyatlarına bu videomuzda beraber bakacağız. Siz de günlük olarak paylaştığımız altın fiyatları videolarımızdan anında haberdar olmak için mutlaka alt taraftan kanalımıza abone olmalı, bu videomuzu beğenmelisiniz. Biz de sizlere altın fiyatları ilgili gerekli tüm bilgilendirmeyi gerçekleştirmeye çalışalım. Birazcık altın fiyatlarında ne diyelim durgunluk yaşandı. İşte son biliyorsunuz dolar atandan sonra birazcık geri çekilme olunca da altın fiyatları birazcık ne diyelim sakinleşti. Tabii bu önümüzdeki süreçte ne olup ne bitecek biz sizler gibi merakla bekliyoruz. Cumartesi günü olduğu için kuyumcular açık fakat diğer altın alış satış noktaları fiziki olarak kapalı durumda olacaktır. Gram altın alış fiyatı 3717 lira, satış fiyatı 3718 lira. Çeyrek altın alış fiyatı 6015 lira, satış fiyatı 6121 lira. Yarım altın alış fiyatı 12.033 lira, satış fiyatı 12.264 lira. Tam altın alış fiyatı 23.992 lira, satış fiyatı 24.408 lira. Cumhuriyet altın alış fiyatı 24.548 lira, satış fiyatı 25.005 lira. 14 ayar altın alış fiyatı 2120 lira, satış fiyatı 2124 lira. 18 ayar altın alış fiyatı 2716 lira, satış fiyatı 2722 lira. 22 ayar bilezik alış fiyatı 3384 lira, satış fiyatı 3498 lira. Reşat altın alış fiyatı 24.733 lira, satış fiyatı 25.121 lira. Ata altın alış fiyatı 24.585 lira, satış fiyatı 25.014 lira. Gremse altın alış fiyatı 59.697 lira, satış fiyatı 60.860 lira. Beşli altın alış fiyatı 123.673 lira, satış fiyatı 126.564 lira. Ons altın alış fiyatı 3045 dolar, satış fiyatı 3046 dolar. Burada da birazcık düşüş meydana geldi. Gümüş alış fiyatı 40 lira 94 kuruş, satış fiyatı 41 lira. Hamit altın alış fiyatı 24.553 lira, satış fiyatı 25.317 lira. Bu videomuzda siz değerli takipçilerimizle birlikte 22 Mart 2025 Cumartesi gününün altın fiyatlarına beraber bakmış olduk. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna kılmayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.